Şöyle bir an düşünün. Kapkaranlık bir stadyum. On binlerce insan nefesini tutmuş, bütün gözler sahadaki tek bir oyuncunun üzerinde. Top onun ayağına geldiği an sanki her şey duruyor. Bu artık sıradan bir futbol maçı değil. Bu bir sihir gösterisi, bir sanat performansı. İşte bu, hem sanatıyla bizi büyüleyen, hem de yaşadığı zorluklarla futbol dünyasını tam ortadan ikiye bölen Neymar'ın hikayesi. İşte bu söz aslında Neymar'ı anlatmak için belki de en doğru cümle. Sahaya çıktığı andan itibaren top sanki onun vücudunun bir parçası gibi oluyor, değil mi? Yer çekimine kafa tutuyor, karşısındaki en güçlü savunmacıları bile birer gölge gibi gösteriyor. Peki gelin şimdi bu sihrin kaynağına, her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. Evet, bu inanılmaz yeteneğin doğduğu yere gidiyoruz. Neymar'ın büyüsü, futbolun bir oyundan çok daha fazlası olduğu yerlerde. Brezilya'nın o tozlu sokaklarında, fakir mahallelerinde şekillendi.
Yükselişi gerçekten akıl almaz bir hızdaydı. Düşünsenize, sokak futbolundan çıkıp bütün dünyanın konuştuğu küresel bir yıldıza dönüşmesi sadece birkaç yılını aldı. Daha gencecik bir delikanlıyken milyonların beklentisi omuzlarındaydı.
Ve sonra hikayenin bir sonraki perdesi açıldı. Avrupa'ya, yani futbolun en büyük sahnesine adım attı. FC Barcelona dönemi, onun sanatsal olarak zirveye ulaştığı, sadece bir yıldız değil, bir takımın kalbi olduğu yıllardı.
Karşınızda futbol tarihinin gördüğü en ikonik, en ölümcül hücum hatlarından biri. Messi, Suarez ve Neymar, yani MSN. Sahada sanki birbirlerinin zihinlerini okuyorlardı. Mükemmel bir uyum içinde dans eden bu üçlü, yeteneğin ve takım oyununun ne demek olduğunu herkese gösterdi. Ve Neymar, işte o, bu inanılmaz kombinasyonun en estetik, en sürprizli parçasıydı.
Peki sonuç ne oldu? Sonuç, tam bir dominasyon. Bu birliktelik zaferlerle, kupalarla taçlandı. Bakın, La Liga, Kral Kupası, Şampiyonlar Ligi, Kulüpler Dünya Kupası, neredeyse kaldırmadıkları kupa kalmadı. Neymar da kariyerinin en parlak döneminde bu kolektif başarının en kilit isimlerinden biriydi. Ama her büyük hikayede olduğu gibi burada da dramatik bir dönüm noktası var. Neymar'ın bir takımın önemli bir parçası olmaktan çıkıp devasa bir projenin tek merkezi haline geldiği o an geldi. Paris'e transferi bildiğimiz her şeyi değiştirecekti.
İşte bu rakam aslında her şeyi anlatıyor. Tam 222 milyon euro. O dönem için bir dünya rekoru. Bu sadece bir para değil, biliyor musunuz? Bu bir insanın omuzlarına yüklenen beklentilerin, baskının ve umudun bedeli. Artık ondan beklenen sadece bir sanatçı olması değildi. Bir krallığı tek başına yönetmesiydi.
Şu karşılaştırma durumu o kadar net özetliyor ki, bakın Barcelona'da o bir sanatçıydı, yaratıcı özgürlüğü vardı. Ama PSG'de ondan beklenen lider olmasıydı. Bir takımın parçasıyken artık tek yıldızdı. Paylaşılan sorumluluk gitmiş, yerine tek başına başarı getirme baskısı gelmişti ve spot ışıkları artık sadece onun üzerindeydi.
İşte bu noktadan sonra Neymar için işler iyice karmaşıklaşıyor. Çünkü artık iki farklı cephede savaşmak zorundaydı. Bir yanda bitmek bilmeyen fiziksel sorunlar, diğer yandaysa oyun tarzına yönelik eleştiriler.
Belki de kariyerindeki en büyük trajedi buydu. Onu en çok zorlayan şey ne rakip savunmacılar ne de üzerindeki baskıydı. En büyük düşmanı maalesef kendi bedeni oldu. Peşini bırakmayan o sakatlıklar onu en kritik anlarda sahalardan uzak tuttu ve potansiyeline tam olarak ulaşmasına hep engel oldu.
Ve geldik o meşhur soruya. Neymar'ı sevenlerle ondan nefret edenleri ayıran o temel soru. Yaptığı o estetik çalımlar, topuk pasları, rakipleriyle dalga geçer gibi görünen hareketleri, bunlar futbolun güzelliği miydi, parlak bir sanat mıydı, yoksa ciddiyetsizlik miydi, gereksiz bir şov muydu? İşte futbol dünyası bu sorunun cevabında hiçbir zaman anlaşamadı.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir miras çıkıyor? Hikayenin sonuna yaklaşırken gelin Neymar'ın ülkesiyle olan o inişli çıkışlı ilişkisine ve spora bıraktığı kalıcı etkiye bir bakalım.
Brezilya'nın yıldızı olmak işte böyle bir şey. Aynı anda hem o ülkenin en büyük umuduydunuz hem de en büyük hayal kırıklıklarının hedefi. Omuzlarında taşıdığı şey sadece bir formadan ibaret değildi. Milyonlarca insanın hayalleri, umutları ve beklentileriydi. Bu gerçekten ağır bir yük.
Ama tüm bu tartışmaları bir kenara bırakırsak onun inanılmaz etkisini de görmezden gelemeyiz. Neymar'ın o eşsiz, kendine has oyun tarzı dünyanın dört bir yanındaki sayısız gence ilham verdi. O, futbolun sadece kazanmak olmadığını, aynı zamanda bir neşe, bir yaratıcılık ve bir sanat olduğunu hepimize hatırlattı.
Ve sonunda bütün o gürültüyü, eleştirileri, sakatlıkları, rekor transfer ücretlerini bir kenara bıraktığımızda geriye ne kalıyor? Geriye tek bir gerçek kalıyor. O, istatistiklerin ve kupaların çok ötesinde topa her dokunduğunda bir başyapıt yaratma potansiyeli olan biriydi. Sahada Neymar bir sanatçıydı ve bıraktığı bu miras asla unutulmayacak.